Kahramanmaraş merkezli depremlerde yaşadıkları binanın çökmesi sonucu eşi, iki çocuğu, ağabeyi ve dedesini kaybeden otuz yaşındaki hafız Seyfettin Yenice, Ramazan ayı nedeniyle camide mukabele okuyor. Acısını içine atıp ihtiyaç sahiplerinin yardımına da koşan Yenice yaşadıklarını anlattı. Kahramanmaraş'ta hafızlık eğitimini tamamladıktan sonra Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesindeki Kur'an Eğitim Merkezi'nde göreve başlayan Seyfettin Yenice, hayatını Şeyma Yenice ile birleştirdi. Aradan geçen yılların ardından Yenice ailesinin İbrahim ve Muhammed Raşit Yenice isimli iki çocuğu dünyaya geldi. Sağlam diye aldıkları evde altı Şubat tarihinde depreme yakalanan Yenice'nin iki oğlu ve eşi enkaz altında kalarak hayatını kaybetti. yirmi dakika enkaz altında kaldıktan sonra iki çocuğu ve eşinin cenazesini de çıkaran baba Seyfettin Yenice, acısını içine atarak ihtiyaç sahibi depremzedelerin yardımına koştu. Yenice, depremde eşi ve çocuklarının yanı sıra ağabeyi, yeğenleri ve dedesini de kaybetti.
Herkese öncelikle geçmiş olsun diyorum. Rabbim vefat edenlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Hepsi şehit oldular Allah'ın izniyle. Ya o gece işte herkesin yaşadığı mahşeri yaşadık yani bizim aslında beklediğimiz inananlar olarak yani bir ahiret. Sonuçta gideceğiz bir şekilde ahirete. İman ettiğimiz için elhamdülillah. Çok süreci rahat geçirdiğimi düşünüyorum. Yani bu da imanın vermiş olduğu bana şey, yine Diyanet görevlisi olmanın, hafız olmamın ayrıca. Yani başta ağabeyim, kardeşim olmak üzere bir ağabeyimi de kaybettik. Benim hanımı, iki çocuğumu, ağabeyimi ailecek kaybettik. Otel Arka'nın yanında, Serap Apartmanı'nda. Benim çocukları Özçam Gross, Gross Market üzeri Sait Bey sitesinde kaybettik.
Sait Bey sitesi.
Evet.
Kaçıncı katta oturuyordunuz?
A blok üçüncü kat. Benim bura yıkıldıysa sağlam diye oraya göçmüştük. Ev ee, sağlam diye oturduk yani biz oraya.
Hı hı.
Sonradan benim oraya göçünce ben dedim ailemin apartmanı tamamen gitmiştir. Annemin, babamın. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika olduğunu düşünüyorum. İlk zamanlar beş on dakika diyordum ama ikinci depremin de altında hissettim. Yani o şey depremi altı nokta altı olan. İşte sıkışıktım. Nefes alamıyordum. Artık iman etmiştik zaten. Elhamdülillah en büyük şeyimiz oydu. Tekbir getirdim, şehadet getirdim. Tamam dedim yani artık teslimiz ya Rabbi dedim. Çocuklara seslendim, hiç ses yok. Yani onun da ayrı bir lütuf olduğunu düşünüyorum aslında sonradan. Milletin acısını gördükçe benim acımın daha da hafif olduğunu gördüm sonradan. Yani cenazesini bulamayanlar da oldu. on gün bekleyen, yirmi gün, otuz gün hala araştıranlar.
Çok şükür diyorum yani artık acımızla da sevinir duruma geldik. Acımıza şükreder duruma geldik. Yani acımıza oturup ağlayamadık. Yani ilk günler zaten Diyanet görevlisi olmanın vermiş olduğu şeyle sürekli e, yardımlara koşturmaya başladık. Ağabeyim sendika başkanı, Diyanet senin yanımızda durdu. Biz de onun yanında bu zor zamanlarda durmayacaksak ne zaman duracağız yani? Zaten her şeyimi kaybetmişim. En azından koşturarak, yardım ederek millete yardımcı olmaya çalışarak kendimi toparlamaya çalışayım dedim.